Sevgili kardeşlerim, haftanın peraşası Ki Tavo. Ana başlığı, ne zaman ki Tanrı'nın sana vaat ettiği topraklara yerleşeceksin ve tarlanın ürününü toplamaya başladıktan sonra sen bir sepete doldurup ilk doğan bütün, yani ilk ürünlerini Tanrı'nın mişkanına, yani kutsal yerine getirip bunu sunacaksın ve şükranlarını arz edeceksin. Şimdi çiftçi kendisi tarlayı sürdüğünde ve tohumlarını attığında gözleri havadadır. Yağmur yağacak mı, yağmayacak mı? Ve çok güzel, güzel bir ürün çıktı. Ürünü topluyorsun. Ondan bir sepete doldurup Tanrı'ya teşekkür edeceksin. Esasına bakarsınız ki Tanrı'nın teşekküre mi ihtiyacı vardır? Bunun prensibi insan oğlu daima kendisine iyilik yapıldığında bunu unutmaması, nankörlük etmemesi, sırf insanın ana karakterinde egosu çok yüksektir. Almayı sever ama teşekkür etmeyi unutur. Çünkü kendini getirez. Şunu egosu ona buna müsaade etmiyor. Ancak bu kötü huyu insanın ruhundan atabilmesi için bir emir veriyor. Sepetini, ürününü getireceksin ve ne yapacak? Şükran edecek, teşekkür edecek. Tanrı bu bana verdiğin nimetlerin için sana dua ediyorum. Ancak o dua ve teşekkür Tanrı için değildir. Bizim karakterimizde bu güzel, iyiliksever, iyiliği tepmeden kabul eden insanların karakteri veyahut da bir etik kanundur. İşte bunun için şimdi ben başka bir konuya da değinmek istiyorum. Maalesef dünya bir ateş çemberi içindedir. Şimdi Rosh Hashanah'a yaklaşmaktadır. Tanrı'ya dom.
Bu sene bereketiyle insanları sarsın ve birbirimizi öpelim, sarılalım, barışalım ve bu şekilde Tanrı bu isteği yerine gelmiş olur. Tahel şana ubirhoteya. Sene başlasın bereketi ile ve bu güzel bereket duasıyla hepinize huzurlu bir şabat diliyorum.